Hepinize herkese merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz gönül dostlarım. İyi ki de geldiniz köyümüzün dağlarına, şifalı şifalı şöyle güzelce çakal eriği, güyem eriği, bizim köyde göğem eriği dediğimiz erik toplamaya arkadaşlar. Bu gördüğünüz dağda doğada kendiliğinden çıkar, yetişir. Dibini çapalamazsın, sürmezsin, otunu temizlemezsin, su vermezsin, ilaç atmazsın. Dikmezsin yani, hiçbir emek yok. Tarlanın sınırlarında çıkar. Son güze doğru yaprağını döker. Az önceki sahne yaprağını dökmüş hali. Şu andaki yaprağını dökmemiş yeşil yaprakların içinde masmavi inci gibi böyle şifa deposu gönül dostlarım. Göğem ağacının yaprakları olsun, ağacı niye benziyor? Erik. Eriğe benziyor. Normal aşıladığımız eriğe benziyor. Ama böyle meyveleri çok güzel. Bak yaprağını dökmüş. Allah'ım ne kadar güzel manzara. Dikenlidir. Dikenli, elimize batabilir. Çok dikkatli bir şekilde toplamamız lazım. İnşallah bunu toplayacağım. Ülker abla göğem eriğini yemenin dışında, çiğ yemenin dışında nelerde kullanıyorsunuz diye sormuştunuz. Şimdi bugün gelin güyemden erişte kesme makarna yapalım. Şifa için bunu yapalım. Şifa için yiyelim. Şöyle toplayacağım yeteri kadar, çok var. Bizim dağlarda bayağı bir bolca var arkadaşlar. İnanın şu anda o kadar mutlu oluyorum ki şu görünen manzara bile beni mutlu ediyor. Şuna bak ya, yaprağını dökmüş hali. Allah'ım ya Rabbim, rengi güzel. Göğem eriklerini topladım geldim. Kazana koydum arkadaşlar. Çok az su koydum. Şu anda kaynıyor. Kaynayacak. İyice eriklerin aroması suya çıkacak. İyice parçalanacak. Güzel parçalanması lazım. Biraz koyu kıvamda olacak su. Şu anda daha yeni kaynamaya başladı. Göğem eriklerini dalından topladım geldim. Çok su koymadan az suyla güzelce haşladım bakın. Bayağı bir koyu kıvamda. Şöyle güzelce haşlandı ve soğudu. İyice soğudu arkadaşlar. Ilık falan değil, bayağı bir soğudu. Ne yapıyoruz? Hamuru yoğuracağımız kaba süzeceğiz gövemi. Bismillahirrahmanirrahim.
Çakal eriği, yaban eriği, daha doğrusu şifa deposu. Tıpta belirlenmiş arkadaşlar. Şöyle buruk bir tadı var. Tadını sormuşlar. Tuz eklediğimizde, pilav yaptığımızda, hamur işlerinde kullandığımızda, tarhanasını yaptığımızda o burukluk gidiyor. Güzel bir tat oluyor. Tattan öte, tat diye değil. Çok tatlı, çok lezzetli diye değil. Yani şifa için yiyeceğiz bunu. Şifa için yapıyoruz. Heh, böyle böyle ezerek geçireceğim. Geçirdik, şöyle kabukları, çekirdekleri kaldı. Kıvam. Bak. Bu şekilde arkadaşlar. Tuz atacağım. Kaya tuzu topak topak. Yani her ne kadar eliyorum, eziyorum, gene de topaklaşıyor bu öğütülük kaya tuzu. Önce tuzunu suda eriteceğim. Tuzunu erittikten sonra Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle aldığı kadar un. Ne kadar alırsa. Bütün yemeklerimizi, tariflerimizi biz göz karar işi yaparız. Ben büyüklerimden böyle gördüm, böyle yaparım. Hamur kıvamında olmuştur. Çok az yağ. Az. Hamurumuzu bezeler haline böldük. 5 bezemiz çıktı. 20 dakikada bekleyecek. 20 dakikadan sonra hamurumuz açmaya hazır olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuz 20 dakika bekledi. Açmaya hazır. Önce merdane ile sonra da oklavayla açacağım. İkinci yufkamızı açtık çok şükür arkadaşlar. Tamamdır.
Çok pişirmeyeceğiz. Çok pişirirsek kurur. Böyle bir tepiyecek güzelce. Alacağız tepidi mi? Tamam. Tamam. Tepidi yeterli. Şöyle koyuyoruz. Üzerini örtüyoruz. Tamam şimdi. Çok pişirmiyoruz. Açma pişirme işi bitti. Makarnayı kesme işi başladı arkadaşlar. Açma tahtamın üzerinde kesmiyorum. Tahtayı çizer olmaz. Şöyle yastığıcının üzerinde şeritler halinde kesiyorum. İster ufak isterse büyük büyük kesebilirsiniz. Bizim köyde farklı kırvılır. Kırvıla kırvıla olur da bu şekilde de güzel olur. O şekilde de olur. Her türlüsü olur da olur. Evet. Şöyle şeritler halinde üst üste diziyoruz. Aslında benim makarna kesme satırım vardı. Satır eskilerin kestiğinden. O satırı bulamıyorum ya. Nereye koydum bilmiyorum arkadaşlar. Onu bulabilseydim daha güzel olacaktı da. Satır daha iyi yanaşıyor. Ama bulamadım. Bir komşuya mı verdim? Artık bilmiyorum nereye gitti. Satırla daha güzel kesilir. Hem hızlı kesilir hem o çok keskin. Güzel olur da yok işte, bulamadım.
Sevgili arkadaşlar, gönül dostlarım, bunu tat olsun diye, lezzetli olsun diye yapıp yemiyoruz. Böyle zahmete katlanmıyoruz. Şifa için marmeleti olur, reçeli olur, her türlü suyundan, meyvesinden istifade edebiliriz. Şifa için yiyoruz. Sakın tat için zannetmeyin.
Arkadaşlar makarnayı kestim, bitirdim. Birazını şöyle tavaya koydum.
Tavada kavuracağım. Aslında fırınlanacaktı da ben yemek için sabırsızlandım, acele ettim. Karnım da acıktı dedim. Canım da çekti yiyeyim. Tavada şöyle kuru kuru biraz kızartır gibi, kavurur gibi yapacağım. Sık sık karıştıracağım. Fırınlasaydık kavurmamıza gerek olmayacaktı arkadaşlar. Fırınlamadığımız için kavurmamız lazım. Kavurmadan pişer mi? Pişer. Ben kavruluk seviyorum. Şöyle birazcık kavruluversin. Kurudu. Kestikten sonra serdim ben bunu içeri gölge bir yere. Tepidi kurudu yani. Hani birbirine yapışma kararı tavı geçti yani. Biraz kavurduk mu pişireceğiz. İşte böyle gönül dostlarım, bunu şifası için yapıyorum ben. Yani gövemi yiyebilmek için, sade gövemini yiyemiyor insan, her gün her gün bıkkınlık getiriyor. Böyle işte makarnasıymış, hamur işlerinde de kullanıyorum, tarhanasıymış. Şöyle güzelce kavurduk. Bayağı bir kavruldu. Ne yapıyorum? Yağ. Normal kesme makarna gibi ya. Erişte gibi işte. Yağından da birazcık kavrulsun. Pespembe oldu yağı da katınca. Güzel olacak. Tuzu yeter kadar var. Hamuruna bayağı bir tuz attık arkadaşlar. Bugünlerde internet sıkıntısı var gönül dostlarım. Bayağı bir sıkıntı. Videoları kısa çekmeye çalışıyorum. Mecburen arkadaşlar vlog tarzında bir şey çekemiyorum. İnternet yüklemiyor. Şahin de yok. Tamam. Kavrulduktan sonra da sıcak su, kaynar su koyduk. Ibrıktaki su kaynar arkadaşlar. Şimdi güzelce suyunu çeksin. Süzmüyoruz bunu tabii ki biz. Eskiden haşlardık, süzerdik ya. Şimdi süzülmüyor gari, süzmüyoruz. Şahin olsa ilçeye gidiyordu, yükleyip geliyordu. Dağlara çıkıyordu, yüklüyordu. Şahin de yok. Şimdi yükleyen de yok. Artık ben de böyle kısa kısa videolar çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, tamam mı? Uzun uzun vloglar şöyle günlük eşle dostla gelecek inşallah arkadaşlar. Gelecek yani. Şu internete bir çözüm bulunamadı ya gönül dostlarım. Bulunamadı yani.
Suyunu çekecek. Tamam. Suyunu çekesiye kadar kalacak. Göz kararı işi. Güvem çakal eriği, yaban eriği, ekşi erik, şifa eriği dediğimiz erik sulu makarna, kesme makarnamız pişti. Demlesin, güzelce suyunu çeksin, servise hazır olacak. Güğümü de şuraya koyayım ıbırı. Çay suyum da kaynasın. Yemekten sonra çayımı da içerim. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Gönül dostlarım, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videomu buraya kadar izlediyseniz videoya beğeni atın. Sevgilerle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şifa için yiyin derim. Nasıl oldu? Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Mosmor ekşili ekşili harika oluyor. Görüşürüz başka başka videolarda.